Seni ilk o görecekti. Hiç aklımıza gelmeyenler başımıza geldi.
Özür dilemeni bekliyor. Dilemezsen konağa almayacakmış seni.
Herkese, her şeye inat, tek başıma dimdik ayakta çocuğumu büyüteceğim.
Aferin kız sana.
Dikkat ettiniz mi? Gözleri, ağzı, burnu yani aynı ben. Bıçakladığı adam var ya, ölmüş. Yani 8 değil 18 yıl yatması gerekse yatacak yani.
Hançer.
Hançer. Ah! Hançer!
Hançer.
Hançer!
Hançer. Hançer.
Hançer! Hemşire! Hemşire bakın buraya!
Ne oluyor? Beni neden getirdiler?
Masum olduğun anlaşıldı. Özgürsün artık.
Metin'in tüm planları öyle kusursuzca yaptığı hesap ve kitaplara darmadağın oldu ve Cihan'ın ulaştığı gerçeklerle birlikte artık Metin'i de zorlayan bir süreç başlayacak. Devaloğlu konağında gerilim fazlaca yansıtılırken kaos büyüyecek. Çünkü Cihan yeni bölümle birlikte özgürlüğüne kavuşurken büyük bir pişmanlık başlayacak ve bu kez Metin'in tutuklanma durumu söz konusu olacak. Ayrıca Sinem hala içinde kararsızlıklarda boğulurken intikamından hiç vazgeçmeyecek. O nedenle Metin'in hiç şansı yok. Sinem'den dolayı da bedel ödeyeceği aşikar. Tabii ki de tüm bunların yanı sıra artık Mukadder'in bile vicdansızlığına kaldıramadığı bu gerçekler onun da bedel ödemesine neden olacak.